on iki Eylül işkencehanelerinde kaybedilen insanlarımızı unutmadık. Gözaltında kaybedilen insanlarımız için sürdürdüğümüz hakikat ve adalet arayışımızın dokuz yüz on birinci haftasındayız. dokuz yüz on birinci hafta açıklamamızı on iki Eylül askeri darbesinin kırk ikinci yıl dönümüne girerken yapıyoruz. kırk iki yıl önce on iki Eylül bin dokuz yüz seksen tarihinde Türk Silahlı Kuvvetleri emir komuta zinciri içinde askeri bir darbe gerçekleştirdi. Darbe sürecinde insan yaşamının, onurunun, hak ve özgürlüklerinin ayaklar altına alındığı koşullarda yarası hala kapanmayan ağır suçlar işlendi. Türkiye'de fiili darbe dönemleri kısa sürmesine rağmen darbecilerin kurdukları sistem sivil yönetimler tarafından sürdürülerek bugüne taşındı. Öyle ki ülkemizin siyasal tarihi sıkı yönetimler ve olağanüstü haller tarihi olarak şekillendi. Bu durum insan hakları, demokrasi ve hukuk devleti değerlerine dayanan bir siyasal kültür ve sistem inşasını da imkansız kıldı. Şili, Arjantin ve Yunanistan gibi askeri darbeler yaşamış ülkelerin aksine Türkiye'de darbeciler hiçbir zaman yaptıklarının hesabını vermedi. Bu yüzden on iki Eylül askeri darbesi yüzleşilmemiş, hesaplaşılmamış, yaraları sarılmamış toplumsal travmalarımızdan biri olarak kalmaya devam etti. dokuz yüz on birinci haftamızda on iki Eylül askeri darbesi döneminde işlenen insanlığa karşı suçlardan biri olan gözaltında kaybetmeleri bir kez daha hatırlatıyor ve hatırlatıyoruz. Kars'ta Cemil Kırbayır ve Mehmet Kaya, Bingöl'de Hüseyin Morsümbül, Ankara'da Nurettin Öztürk, Yalova'da Zeki Altunbaş, İstanbul'da Hayrettin Eren, Nurettin Yedigöl, Süleyman Cihan, Mustafa Hayrullahoğlu ve Maksut Tepeli on iki Eylül işkencehanelerinde kaybedildiler. Süleyman Cihan'ın işkenceyle öldürülen bedenine üç ay sonra, Mustafa Hayrullahoğlu'nun işkenceyle öldürülen bedenine beş ay sonra kimliği meçhul kişi olarak gömüldükleri kimsesizler mezarlığında ulaşıldı. Diğerlerinin mezarları ise hala gizleniyor. on iki Eylül rejiminde Antep'te Veysel Güney, İzmir'de İlyas Has idam edildi. Onların bedenleri ailelerine teslim edilmedi. Mezar yerleri açıklanmadı. İlyas Has'ın mezarı yirmi sekiz yıl sonra ulaşılabildi.
Veysel Güney'in mezarı ise hala gizleniyor. Tanıklara rağmen, belgelere rağmen, adli tıp raporlarına rağmen, Türkiye Büyük Millet Meclisi raporlarına rağmen, tüm hukuki yollarını kullanmamıza rağmen kırk iki yıldır on iki Eylül işkencehanelerinde kaybedilen insanlarımız için adalet sağlanmıyor. on iki Eylül'ün gözaltında kayıpları inkar eden ve kaybedenleri cezasız bırakan zihniyeti bugün de sürüyor. on iki Eylül askeri darbesinin kırk ikinci yılına girerken bir kez daha on iki Eylül işkencehanelerinde kaybedilen insanlarımızı unutmadık. Onları kaybedenleri, kaybedenleri cezasızlıkla koruyanları, on iki Eylül zihniyetini yaşatanları affetmeyeceğiz. on iki Eylül'le yüzleşme ve hesaplaşma talebimizden vazgeçmeyeceğiz diyoruz. on iki Eylül askeri darbesinin kırk ikinci yılına girerken bir kez daha hatırlatıyoruz. on iki Eylül rejimi anayasası, yasaları, kurumları ve zihniyetiyle bugün de devam eden eşitlik, özgürlük ve demokrasi karşıtı bir düzen yarattı. on iki Eylül'ü aşmak ancak bütün bir on iki Eylül anlayışıyla anayasası, yasaları ve kurumlarıyla yüzleşmek, hesaplaşmakla mümkündür. Bu yüzden herkesi on iki Eylül'le yüzleşmek ve hesaplaşmak konusunda talepkar olmaya çağırıyoruz. Cumartesi Anneleri İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon.